Ketenin tadına bakalım, buyurun.
Şu elle yiyin yalnız.
Özlem Hanım emek yok dedi ama şu an kete yiyoruz. Özlem nasıl olmuş? Hiç daha önce kete yedin mi?
Yedim, evet. Kendim de yapıyorum. İçine ne koydunuz? Yani pek kavurma un koydunuz mu?
Evet, tabii ki koydum.
Kavrulmamış geldi bana.
Bana da ham geldi.
Yo, bayağı bir kavurduk.
Ham geldi.
Ham geldi.
Ve şu anda ne
Bayağı bir
Ham geldi.
tadı aldım
Ununu
kavurmadık ama
biliyor musunuz? Bir kete
özellikle
Dur kız bir sabret sabret.
değil de
Öldürdü beni, bir sabret. Gelecek sana sıra.
yumurtalı ekmek tadı aldım. Üstüne yumurtayı çok koymuş.
Keteden yumurtalı ekmek tadı aldım.
Evet evet, çünkü daha hamur.
Sen bunun içinin ununu daha mı çok kavurup koyuyorsun?
Ya unu daha çok kavurup koyuyorum.
biz de kavurduk, bayağı bir kavurduk hem de, değil mi Kadir Bey?
Biraz daha böyle esmerimsi oluyor. Ben hiç esmer göremiyorum içerisinde hatta.
Hatta Kadir Bey sordu bu yetmez mi diye, hani bunun kavurması falan.
Hı hı hı.
Yani bayağı bir koku çıktığı için altını kapattık yani, bayağı bir kavruldu çünkü.
Evet. Ya un helvası gibi böyle bir bayağı kavrulması lazım. Esmer olması lazım. Ama genel olarak güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Yani yumurtasını çok koyması biraz bozmuş. Yani keteden çıkmış.
İşte onda hani böyle kete olunca biraz yoğun koyuyorlar bizde yumurtayı. Fazla oluyor üstünden, daha güzel kızarsın diye. Yani bilmiyorum siz öyle mi yapıyorsunuz? Yani internetlerde falan da baksanız görürsünüz o şekilde.
Hı hı.
Biraz yumurta sarısı yoğunluğu daha çok dökülüyor üstüne.
Peki az önce emek yok dedin ya, ketede emek yok mu Özlem?
Ketede emek var. Emek yok derken bakın Kadir Bey, yani şöyle beni yanlış anladınız.
Ama dedin ya az önce emek yok dedin.
Kendisi bana dedi ki senin evinde hiçbir şekilde hamur işi yoktu, el açması yoktu.
Ama siz şimdi söylediğiniz zaman ben mecbur kendime
Ben sizden daha iyi mi getirdi?
Hayır hayır.
şey yapıyorum. Yani o oklavalarla açmak, o un, yağ içini kavurması, onun içine koyması, tekrardan kapatıp tekrardan açması gerçekten kete pideden daha zor bence.
Şimdi kolaylık, zorluk göreceli bir kavram. Yani kimine göre atıyorum un helvası yapmak zor gelir, kimine göre de 5 dakikalık bir iştir.
Peki Özlem kolay dedi. Hülya Hanım?
aynı şekilde un tadı geldi bana da. Özellikle açtım baktım. Unu beyaz duruyor. Çok beyaz.
Daha biraz daha kavruluyor mu ketenin içi?
Evet. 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 Biraz daha kavrulduğu zaman aroması daha çok güzel olur.
Ne diyorsunuz Sevilay? Siz daha çok kavurun.
Valla biz öyle yapıyoruz.
Beğenmedim. Beğenmedim. Beğenmedim.
Biz öyle yapıyoruz keteyi.
Ben de beğenmedim.
Sen beğenmezsin. Ben farkındayım zaten. Sen ne yesen farkı beğenmeyeceksin zaten.
Beğenmedim. Siz aynısını dün bana da yaptınız. Ne yeseniz beğenmediniz.
Sen bugün bize dördümüze de dolup gelmişsin.
Yani bugün bilerek kısasa kısas mı gidecek?
Onu masada dolsaydın.
Hayır, kısasa kısas değil, beğenmedim açıkçası.
Masanda kendini savunsaydın. Niye bugün bana dolarak geldin? Benim masamda ben niye bu şekilde?
Hayır canım, siz sordunuz ben de beğenmedim dedim yani. Bu kadar uzatmaya gerek yok.
Afiyet olsun.
Ben dün uzattım mı?
Beğenmediysen afiyet olsun.
Tamam, beğenmeyebilirsin dedim.
Afiyet olsun. Sen dün hiç ayakta uyuyordun. Bir savunsaydın o zaman kendini.
Yorgunluktan demek ki şok oldum böyle yani her şeyi yapıp da.
Ben de yoruldum. Ben de yoruldum. Sıcak, mutfak sıcak, dar.
Peki o kız bu, ben buraya yoruma geldim mi daha öbürlerine gitmem zorlanıyor. Hele bir düne dönüp durmayın.
Ben dönmüyorum.
Arzu Hanım.
Hiç yememiştim ama beğenmedim.
Evet, Antep tarzında hiç kete olmaz.
Hiç yemedim ama beğenmedim.
Sizde yok evet şey.
Şimdi hiç yemediğin için mi hoşuna gitmedi?
Hiç yemedim, tadını da beğenmedim.
Peki tamam.
Tamam, afiyet olsun.
Meltem Hanımcığım.
Herkesin şeyi farklı.
Kadir Bey, daha önce ben de hiç yemedim. Erzurum ketesi yemiştim, hiç hoşuma gitmemişti.
Yani
Kars ketesi de demek ki hoşuma gitmeyecekmiş.
Yani içine un kavrulduğu için mi sevmiyorsunuz?
Ya böyle bana çok kuru geliyor kete Kadir Bey. Yani yutamıyorum.
İçli oluyor, içli
Ya
Yani kete biraz kuru
oluyor.
hoşlanmıyorum keteden.
oluyor zaten.
Evet.
Yani tercihim değil. Yapmam da yemem de.
Olabilir.
Ama yani tadını da işte
Peki kete gibi kete olmuş mu? Şimdi daha önceki yediğiniz Kars ketesine benziyor mu mesela?
yok, Erzurum ketesine.
Erzurum ketesine benziyor mu?
Erzurum ketesi daha kuruydu. Onu hiç yiyemedim.
Şimdi onlar ne oluyor biliyor musunuz?
Evet. Onlar farklı yapıyorlar.
Yapıp biriktiriyorlar, difrizden çıkarıp yiyorlar.
Evet, o nasıldı biliyor musunuz Kadir Bey? Böyle kaldı üstüne böyle şey.
Bir de onlarınki nasıl bir...
Bu daha yumuşak olmuş ama bunu da sevemedim.
Onlar hamur olarak açıyorlar böyle, tek hamur.
Bunu da beğenemedim Kadir Bey.
İçine dolduruyorlar içi tekrardan.
Evet.
Ama biz yufka olarak açıyoruz, yağlıyoruz.
Anladım. Hiç daha önce yemedim Kars ketesi ama.
3 tane üst üste.
Emekli.
Ondan sonra içini koyuyoruz.
Emekli ama olmadı.
Sonradan tekrardan onu yuvarlıyoruz, açıyoruz.
Peki eline koluna sağlık.
Herkesin damak tadı.
Keteyi bizimkiler de yapıyor. Anne tarafım Bayburtlu olduğu için çok da seviyorum keteyi de.
Evet. Evet.
Yumuşak olmuş, ben beğendim, güzel olmuş. Yani içinin ununu bizimkiler de böyle kavuruyorlar.
Evet, biz de böyle kavururuz.
Çok biz hiç karartmayız ununu.
Biz de karartmıyoruz.
İçinden böyle kavruk kokusu gelmez. Özellikle biraz böyle hani tuzlu helva kıvamında gelir yumuşak. Özellikle biraz yağlı yoğurur, sonra onu kuruturuz böyle. Ben beğendim, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
İçinin şeyi de güzel olmuş, kıvamı da.
Yumuşaklığı falan, evet.
Dediğin gibi Erzurum ketesini hiç sevmiyorum.
Evet.
Çünkü çok kuru, yutulmuyor, tahta gibi.
Çok kuru oluyor. İnsanın böyle burasında kalıyor yani.
Bir de bunu difrize atıp geri çıkartıp ısıtıp yiyorlar.
Evet.
Onu da sevmiyorum.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet. Bunu taze taze yiyeceksin.
Yani güzel. Yapılırken de gördüm. Tek tek üst üste koydum.
Evet, tek tek, aynen.
Bir daha kapattın, açtın.
Evet, 3 tane koyuyorsun, yağlıyorsun.
Meşakkatliydi yani. Güzeldi.
Evet.
Ben beğendim tadını. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bu
Afiyet olsun. O da lokum, lokum derler bizim orada.
Kars lokumu.
Evet.
İlk önce biz sabah tatlı sandık. Bakalım tadı nasıl olmuş.
Değil, yok.
Buyurun. Bitiren var mı? Özlem sen bitirdin. Buyur, nasıl olmuş?
Pişi gibi olmuş ama adı değişik. Zaten öyle yapılıyor galiba.
Evet, orada şey, evet evet öyle. Bir sıvısını yapıyorsun.
Hı hı. Evet.
Aynı şey, aynı malzeme. Tabii şey, biz pişiye yumurta koymuyoruz. Sadece tuz, süt, un
Un.
Bir şeye yumurta
koyuyoruz.
Ama konulmaz ki zaten.
koyan var mı ki?
Pişiye konulmuyor ama bunda yumurta var. Yani onu demek istedim.
He,
Bunda
He, buna
anladım. Bunda
yumurta var.
koyuyorsunuz.
var.
Okey.
He, bunda var.
Peki.
Hani içi böyle şey olsun diye, böyle hani puf puf olsun diye yumurta biz
Lezzetini beğendim. Kıvamı güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Beğendim.
de koyuyoruz.
Yağ da çekmemiş.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Peki. Meltem Hanım?
Evet, güzel olmuş Kadir Bey.
Güzel olmuş. Beğendiniz.
Afiyet olsun.
Arzu Hanım?
Ben de pişirik gözünden gördüm zaten. Pişi ama lezzetli.
Zaten o anlamda yani pişinin yumurtalı hali.
Lokum dedim. Kars lokumu deyince dedim Allah Allah içine bir şeyler mi koyacak?
Herhalde lokum gibi falan.
Ben lokum bekledim.
Dedim acaba dedim üstüne sos mu yapacak? Acaba bir şeyler mi koyacak?
Yok öyle oluyor.
Diye zannederken pişik çıktı önüme.
Ha, hele bu daha biraz daha büyük oluyor. Biz hani içi çiğ, çiğ kalmasın diye zamanla yarıştığın için kaşıkla koyuyorsun.
Hı, kaşıktan.
Biraz daha büyük oluyor, biraz daha puf puf oluyor aslında. İşte dediğim gibi zamanla hepiniz
Yani.
Peki.
yarıştınız, gördünüz.
Pişi deseydi.
Piri Hanımcığım siz nasıl?
Ki ben size hak
Beğendim.
Çok pardon.
verdim. Gerçekten çok zor. Aşırı sıcak oluyor. Oklavalar, unlar, her şey yani hak verdim gerçekten.
Yani rakiplerine hak verdin mi?
Eğri eğri doğruya doğru.
Evet, empati kurmanıza sevindim Sevilay Hanım.
Evet. Yok, ben empati her
Peki şunu soracağım.
Gerçekten.
zaman kurarım gerçekten. Yani ben aslında niye ben sizin verdim ama Meltem Hanım.
Yok, ya 4 günde görmedik de o yüzden bugün görmek sevindirdi beni.
Yine ben 3 verdim.
Genel olarak konuşuyorum.
Ben yine 3 verdim.
Sevilay Hanım, kendi evimdekiyle ilgili konuşmuyorum ben.
Ha. Ben yine 3 verdim ben size. Yani ben size az bir puan vermedim.
Peki Sevilay Hanım şu anda bugün tabii tabii isterseniz alabilirsiniz, hiç sıkıntı değil.
Alabilirsiniz tabii ki. Alın yiyin kalmasın ya.
Şunu soracağım. Peki şu anda yaşadıktan sonra empati kurarak hiç pişman olduğunuz puanlama var mı? Ya şu yarışmacıya bugün anladım ki ben düşük puan vermişim. Bugün yorulduktan sonra anladım dediğiniz bir yarışmacı var mı hiç?
Pişman olduğum yarışmacı Özlem Hanım.
3, 2 puan verdiğime pişman oldum. Yani bugün yarıştıktan sonra. Sadece şey sorunluydu onun. Yani bugün benim tatlım da o şekilde oldu. Soğumadı yani. Zorlandık soğutmakta.
Zorlandım biraz.
Evet. Özlem Hanım'ın da o şekilde olmuştu. Hani getirdiği o şey çörek.
Çörek. Haksızlık yapılıyor evet. Hani bunu nasıl diyeyim? Herkes kendi gününde fark ediyor. Beni üzen aslında o oluyor.
Evet.
İş işten geçtikten sonra.
İşten geçti yani şu an üzülüp üzülmemeniz hiçbir şey ifade etmez.
İşte şey oluyor. Hani onu o anda değiştirmez. Tabii ki biliyorum değiştirmeyeceğini.
Ama ne olur yarışmadan çıktıktan sonra sizin iyi niyetli olduğunuzu düşünerek ayrılırım.
Evet. Evet.
Sadece o olur. Ama o bana bir şey kazandırmaz tabii.
Tabii ki kazandırmaz. Bu saatten sonra.
Peki, buyurun tatlıya başlayalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Bu saatten sonra.
Ellerinize sağlık tekrardan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.